Hepinize merhaba arkadaşlar. Oh! Bugün Secret Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Bugün bu videoda korku dolu anlar. Korkacağız arkadaşlar bugün. Bugün çok fazla korkacağız. Hemen girip geliyoruz arkadaşlar. Olmadı bu. Hemen. Ah, çocuk olduk. Lan bir dur. Abicim mal mısın ya? Hayaletse daha iyi olur bu arada. Abi ben ne kadar korkusuzum ya. Uy. Bir. Bir kart diyor. Bir, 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 bir. Gelin bulalım şimdi biri. Bir. Bir neresi lan? Bir. Hah, yerleştirdik. Ha, oyunu bitirdik sandım ya. Böyle bitiyordu ya oyun. Bu herhalde hayalet arkadaşlar bu arada. Oh! Abi ben ne kadar korkusuzum ya. Lan çıksak olur mu ya? O Discord diyor. Oha. Arkadaşlar bu videoda belki Discord sunucumuzun linki olabilir arkadaşlar. Ama niye burası? Ama niye burası? Ya abi burada korkunç palyaçoyu seçecek değil mi? Çok iyi biliyorum ben korkunç palyaçoyu seçeceğini.
Okay. Me, uh, bye. I'm ready. Let's do this. Here we go. I'm ready. Go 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 go. Jordi. Ah! Abi ben ne kadar korkusuzum ya.
You're the neighbor.
Bu mu? Bu bence. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz ya? Ya bu kesin bu ya. Okay. Let's do this. Here we go. Neighbor bu. Hello neighbor bu. Yani odur yani. Başka kim olacak? Ah! Ah oymuş. Oymuş. Sıra sende. Ah! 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 I am sorry. Abicim ne yapıyorsunuz ya?
Ama ne oluyor? Alın lan. Ya bu ne ya? Mallar ya. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.